Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün oynanacak olan EuroLeague maç tahminlerini vereceğiz. Bu haftaki EuroLeague'in son günü oluyor bugün. O son gününde beş maç var. Biz aralarından dört maçı seçip dört maçın tahminini size vereceğiz bugünkü EuroLeague maçlarından. Tahminlere geçmeden önce tabii ki bilgilendirme açısından e, mecbur katıl butonuyla ilgili bilgi sunmamız gerekiyor. E, çünkü hala birkaç arkadaş daha katılmadı. Öncelikle katıl butonuna gelmenizi öneriyorum arkadaşlar. E, son yirmi dört saatte hat-trick yaptık. Zaten videolarda da yaptık ve maçlarla da yaptık. Yani e, son videomuzda ve N B A'de dün gece değil bir önceki gece full çektik. dörtte dört. Sonraki gün yani dün EuroLeague'de yine full çektik. O maçlara geçeceğiz birazdan, dünkü maçlara. Gece de yani dün oynanan maçlarda sadece iki maç vardı N B A'de. Canlı yayın yaptık. Video çekemedik N B A videosu. Canlı yayında maçları verdik. Hatta kuponları verdik. Ee, gelip canlı yayına katılan arkadaşlar izlediler, gördüler. Aboneler de geldi, katıla üye olanlar da geldi. Ee, ne kadar kazandıklarını az çok orada görmüş oldunuz. İzlemeyenler, canlı yayına katılamayanlar e, bir bakarlar dünkü videoya. E, zaten kanalda var. Dünkü canlı videosunu izleyip görürler tam olarak ne demek istediğimi. Yani son yirmi dört saatte üç kez kazanıldı arkadaşlar. Kaç kupon kazanıldı söylemeye gerek yok. Artık herkes değişik kuponlar oynadığı için herkes kendi kuponlarına göre biliyordur kaç kupon kazandığını. Ama çok fazla kazanıldı. Yani son birkaç günde zaten beş gündür kazanıyoruz. beş keredir kazanıyoruz diyebiliriz kırk sekiz saat içinde. Ama son, son yirmi dört saatte hat-trick yaptık diyebiliriz. Dünkü maçlara gelince, şimdi bu EuroLeague videosu olduğu için dünkü maçlara gelince Maccabi Tel Aviv Fenerbahçe, Maccabi Tel Aviv kazanır dedik. Üst gelir bu maç dedik. İkisi de oldu. Olympiakos Kızıl Yıldız üç buçuk handikaplı Olympiakos kazanır dedik. Bu da geldi, beş sayı farkla kazandı. Real Madrid yüz altmış üç sayı üst baremi verdik.
Bu Monaco'yla bu da geldi. Milano Anadolu Efes e, maçında yüz elli beş üst önerdik. O da gelmiş oldu. Maalesef ki iki takımımız kaybetmiş oldu. Ama biz e, video olarak, maçlar olarak full çekmiş olduk arkadaşlar. Doğru tahminleri alıp kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bu videoda da sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bütün cevapları size vermeye çalışacağız. Fazla kazananlar da varsa özellikle diyorum, buyurun katıl butonuna üye olun ve kuponları cebinize alın. Kuponlar cebinize direkt gelsin. İstediğiniz gibi daha erkenden video gelir gelmez, işte dün geç bir canlı yayın yaptık. Video yükleyemedik N B A'de. Yani e, video bazen gelebilir, geç kalabilir ama katıla üye olanlar hemen erkenden kuponları cebine alıyor ve rahat bir şekilde kullanabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden herkese öneririm. Ee, tabii ki e, seçenekler var. Orada seçeneklerle ilgili bilgi vereceğim. İlk seçeneğimiz bronz seçenek. Bronz seçeneğe üye olan arkadaşlar için beş gün boyunca, bir ayda beş gün boyunca kupon vereceğiz. Ee, gümüş e, seçeneği e, üye olan arkadaşlara on beş gün boyunca, altın seçeneğe üye olan arkadaşlara sınırsız bir şekilde otuz gün ve sınırsız kuponla destek vereceğiz arkadaşlar. Onların bir sınırı olmayacak. Dediğim gibi altın üyelikte sınır yok. E, gümüşte on beş gün, e, bronzda ise beş gün olarak kendileri seçtiği günlerden kupon vereceğiz arkadaşlar. E, böyle e, yaptığımız tanıtımdan sonra e, ilk önce ne yapmaları gerekiyor? Yani katıla üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra Facebook adresimiz Aras Hasanov'tan bize arkadaşlık gönderip ya da mesaj gönderip bize ulaşıyorsanız, WhatsApp'a katılmak isteyenler Facebook aracılığıyla telefon numarasını gönderiyor ve biz sizi WhatsApp'a ekliyoruz. WhatsApp'tan size kuponları gönderiyoruz. Ya da Facebook'ta arkadaşlık gönderirler. Facebook'ta kalmak istiyorlarsa Facebook'tan onlara özelden mesaj olarak kuponları gönderiyoruz. İlk yolu bu arkadaşlar. İkinci yolu e-mail sayesinde kanalın e-mail adresi var. Açıklama kısımlarında zaten bırakıyorum ve her zaman onu bırakacağım. dreamsblood on bir gmail nokta com Kanalın e-mail adresine e-mail olarak katıldıktan sonra, üye olduktan sonra kanala e-mail olarak telefonlarınızı gönderiyorsunuz. Gizli bir şekilde kimse görmeden biz de oradan sizi alıp WhatsApp'a ekliyoruz ve WhatsApp'tan gönderiyoruz kuponları telefonlarınıza, tabletlerinize, bilgisayarlarınıza, neyi kullandıysanız, neyi kullanacaksanız oraya elinizde oluyor arkadaşlar. Böyle kısaca bir bilgilendirmeden sonra bugünkü maçlara geçelim. Bugün de güzel maçlar var, enteresan maçlar var arkadaşlar. Onları da değerlendireceğiz. on yedi Kasım EuroLeague tahminleriyle başlıyoruz. İlk maçımız Žalgiris Kaunas Bayern München maçı. Bayern München enteresan bir şekilde kazandı. Partizan'a karşı bir çıkış içine girdiler Bayern München. Ama Žalgiris geçen haftada, geçen maçta da Panathinaikos'a karşı gördük. Panathinaikos'u ne kadar zorladılar. Şimdi kendi evlerinde oynayacaklar. Ateşli seyircisi önünde oynayacak. Bayern bu kadroyla Žalgiris'in evindeki bu maçta dayanması zor diye düşünüyorum. Burada Žalgiris kazanır diyorum. Žalgiris'in üst e, baremini söylemiyorum. Žalgiris kazanır, alabilirsiniz. Bu maç üste gitmeyebilir. Keenan Evans on iki sayı üstünde atar Žalgiris tarafında. Carson Edwards Bayern tarafında on bir sayı üstünde atar. Eski Fenerbahçeli Carson Edwards. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Lyon Baskonia maçı. Bu maçta tabii ki ilk olarak önereceğimiz şey son maçta olağanüstü bir farkla formda olan Baskonia Barcelona'yı sahadan silmişti. Şimdi zayıf Lyon'a karşı oynayacak ama deplasmana gidecek. Bu maç kolay olmayacak ama Lyon zaten bu yıl çok kötü durumda, bir şey içinde oynamıyorlar. Kazanmaya çalışırlar ama burada daha güçlü taraf olan Baskonia kazanacaktır. bir altmış orandan Baskonia'nın galibiyetine gidebilirsiniz. Nando De Colo on iki sayı üstünde atar ve Baskonia tarafında Vanja Marinkovic. Vanja Marinkovic dokuz sayı üstünde, on sayı üstünde atacaktır. Dediğim gibi size geleceğin Vasilije Micic'i Vanja Marinkovic olacak. Tam onun özelliklerine sahip. Sadece asistlerde biraz daha düşük seviyede olmasına rağmen orasını da geliştirdiği zaman tam bir Vasilije Micic tipinde bir oyuncu. Onun da üst baremini alabilirsiniz.
Geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maç Panathinaikos Virtus Bologna maçı. Burada Ergin Ataman'ın takımı e, Virtus formda olan Virtus Bologna'ya karşı çıkacak. Ergin Ataman artık son dört maçta e, Yunanistan Ligi ile beraber ve Avrupa Euroleague ile beraber dört seri galibiyet elde etti. Şimdi e, O A K'da seyircisi önünde Virtus'a karşı çıkacak. Virtus'ta Jordan Mickey'nin yokluğu var. Onlar biraz da olsun onları etkiler ve tabii ki Panathinaikos Ergin Ataman'ın biraz daha uyum uyum sağladığı bir kadro var. Ee, yavaş yavaş Kostas Sloukas da Lessort da etkili oynamaya, Luca Vildoza da etkili oynamaya başladılar. Yani bu maçta favori Panathinaikos. Panathinaikos kazanır arkadaşlar. Zor da olsa, iki sayı farkla da olsa kendi evinde on ikinci adam diye diyeceğimiz futbolda, altıncı adam basketbolda seyircisiyle beraber bir kırk beş orandan kazanır, kullanabilirsiniz. Mathias Lessort diğer tarafta Jordan Mickey'nin yokluğunda Mathias Lessort öne çıkacaktır. on iki sayı üstünde atar. Virtus tarafında ise Tornike Shengelia on dört sayı üstünde atar. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maç Barcelona Valencia maçı. Barcelona enteresan bir şekilde kaybetti, farklı bir şekilde. Şimdi bu acıyı Valencia'dan çıkarmak isteyecek kendi evinde ve farklı bir galibiyet elde etmek isteyecek Barcelona. Valencia ne kadar karşılık verir buna göreceğiz. Ama Barcelona tabii ki çok daha güçlü bir taraf, çok daha güçlü oynayan taraf. Burada Barcelona kazanır bir kırk beş orandan, bir elli orandan dört buçuk handikaplı en az bir beş sayı farkla Barcelona kazanır bu maçı, kullanabilirsiniz sağlam olarak arkadaşlar Barcelona'nın galibiyetini. Willy Hernangomez on bir sayı üstünde atar ve Brandon Davies on sayı üstünde atar Valencia tarafında. Bu oyuncuların da üst baremlerini kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız dört tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. Panathinaikos Virtus Bologna maçı. Panathinaikos kazanır bir kırk beş oran ve Barcelona Valencia maçı en az beş sayı farkla en az dört buçuk handikaptan Barcelona kazanır bir elli oran. Bu iki maçı sağlam olarak öne çıkartıyorum ve yine iki orandan kazanma şansı elde ediyorsunuz. Oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz ise şöyle olacak. Mathias Lessort on iki sayı üstünde atar. Tornike Shengelia on dört sayı üstünde atar ve Willy Hernangomez on bir sayı üstünde atar. Bu üçlüyü de öne çıkartıyorum arkadaşlar oyuncu üst baremi olarak. Mathias Lessort, Tornike Shengelia ve Willy Hernangomez Barcelona maçından onların üçünün üstlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Dediğim gibi abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Katıla gelin arkadaşlar. Hazır kuponları cebinizde alın. Aralardan aralarından rahat rahat seçip kendi kuponlarınızı oluşturun ve kazanın arkadaşlar. Özellikle hangi seviyeden olsa bile gelin, deneyin, görün. Zaten beğenmezseniz, uygun gelmezse size her zaman çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.